Aydın usulü kabak tatlısı, normal kabak tatlısı genelde daha büyük, kalın kalın dilimlenir.
Evet.
Ege bölgesinde özellikle Aydın'da bu çok ince ince yaprak yaprak dilimlenir ve bol şerbetin içinde pişer. Yani çatala attığınızda lokum gibi böyle dağılması lazım ağzınızda.
Biraz kabak yemeğine benzemiş. İnce ince.
Üzerindeki tahinimi de Konya'dan özel getirttim.
Bir saniye, kabak yemeğine mi benzemiş? Takın takın, hemen takın maskeyi.
Efendim?
Maskeyi takın. Neye dediniz, neye?
Biraz kabak yemeğine benzemiş. İnce ince doğranmış ya. Tatlı böyle çatalla.
Kabak yemeğinde aksine biz bu bal kabağı tatlısını yaptığımız. Yani şöyle tombik büyük bal kabağı.
Tamam bal kabağı da gülüm sanki bunu rendelemiş, pişirmiş, oturmuş bu kabak. Tatlıya benzememiş.
Biz kabağın yemeğini diğer yeşil kabaktan yaparız.
Nereye oturmuş?
Tabağa.
Gelin hanımımızın her şeye bir açıklaması var.
Biz kabak
Evet.
Her şeye bir açıklaması var gelin
yemeğini yeşil kabaktan yaparız ve
Gelin hanım bir susmuyor ki bizi bir konuştursun.
hanımımızın.
Bir sus da biz bir yorumumuzu yapalım.
yok hayır ben şimdi <laughs> affedersiniz.
Sen de sonra konuş.
Siz sordunuz, beklediniz, ben üzerine neden cevap vermiyorsun, açıklama yapar mısın demeyin diye hemen ardından yemeğimi açıklıyorum. Kesinlikle saygısızlık olarak lütfen anlamayın. Hani neden böyle diye sorduğunuz için onu açıklıyorum.
Vallahi ben açık konuşayım, bu tatlı değil biraz yemeğe benzemiş.
Kesinlikle nasıl olabilir?
Tatlı biraz
Yani siz çok tatlı bir yemek yediniz mi?
Gelin
Şimdi biz
hayır şeyi
hanımcığım, azıcık
buğdayı
kabağın,
az ve öz konuşsan.
yani bakın
bak kabağın şeyi bu kabak biraz daha şöyle iri iri olacak, çatalla böyle almamız lazımdı.
Ama
Bu biraz
işte bu Aydın
Ama bu Aydın usulü öyle
bu Aydın
usulü.
değil o.
usulü diye biz belirttik.
vallahi ben Aydın'ı Amasya'yı bilmem.
Yani
Benim <laughs> görüşüm bu.
biz kabağın yemeğini yeşil kabaktan yaparız.
Yani ve kıymalı olur, dereotlu olur ya da zeytinyağlı.
Ben çok yapıyorum zeytinyağlı ve çok iri iri doğrarım.
Bu kadar şekerli bir kabak yemeği.
Kabak yemeğine kesinlikle
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, şeker, üstünün şeyi, tahini.
tahinimi Konya'dan özel getirttim. Tatlıyı biraz kesmesi için çifte kavrulmuş.
Vallahi bir şeker hastası olursa komalık olurmuştu.
Kesinlikle kabul etmiyorum.
Komalık mı olursunuz?
Olurdu vallahi şeker hastasına. Tahin, zaten şekeri baskın.
Hayır, hayır.
Üstüne bir de tahin.
Ya
Aa.
Anne lütfen ya.
siz şey yapıyorsunuz. Puan kırmak için onu bahane ediyorsunuz, bunu bahane ediyorsunuz.
Hayır, puan kırmak için değil, olanı söylüyoruz.
Hayır.
Yani
Siz nasıl buldunuz?
Ama biz söyledik Aydın usulü diye.
Aydın'da nereye giderseniz gidin
Ya canım benim Aydın'ı, ben sana ne dedim, Aydın'ı şeyi bilmem.
Tamam.
Benim tadım, aldığım tat,
bu tatlı.
Tamam.
görüşüm, benim yorumum bu.
Beğenmediniz mi şimdi?
Beğenmedim.
Niçin beğenmediniz onu söyleyin.
Ha.
Neyini beğenmediniz?
İşte anlatıyorum ya beğenmediğimi. Bu
Tamam diyorsunuz ki
Çok
biraz daha
kabak yemeğine benzemiş.
ince.
Ben hiç hayatımda böyle bir kabak yemeği yapmadım.
yani kabaklar resmen erimiş. Kabak tadı alamadım. Ben sadece bundan tahin tadı aldım.
Zaten lokum gibi olması lazım ve kabak tatlısında kabak tadını buram buram kesinlikle almamanız lazım.
Hayır, almamam değil. Ben kabak hiç almadım.
Kabağın tadını aldığınız an zaten onun şerbeti az ve pişmemiş demek.
Ben sadece tahinin tadını aldım. Benim görüşüm bu.
Tülay Hanım?
Şimdi şöyle bir şey, Aydın usulü olduğu için bir iddiam yok. Mesela şimdi kabak deyince Ordu gelir her zaman akla. Orada sizin dediğiniz gibi iri iri
O kesinlikle evet.
Hı.
O da farklı biliyorum.
doğralar böyle.
Yedim orada da yedim.
Evet, çok farklıdır.
Onu evet biliyorum, ben de çok severim.
Yani kabak memleketi olduğu için. Ama bu Aydın yöresi bana göre hoş
Evet, orada böyle yapıyorlar.
Ha.
olmuş, değişik olmuş.
Teşekkür ederim.
Ben Aydın'da böyle de yedim yani. Böyle yapıyorlar.
Evet.
Siz sevdiniz yani.
Sevdim.
Afiyet olsun. Emiliye Hanım.
Çünkü her yöreninki farklı.
Teşekkür ederim.
Şimdi
Çünkü hani bol şerbette oluyor normal kabak tatlısına göre. Çok
Yani.
tamam, kabak tatlısı kalın kalın olur.
ince ince doğranıyor.
Ama bu Aydın usulü olduğu için ince.
Evet.
Evet, kısa keselim, Aydın havası olsun. Buyurun Emiliye Hanım.
Evet.
Bana biraz tatlı geldi.
Tatlı geldi.
Evet.
Ama zaten tatlı.
Evet tatlı, evet ama
Hı.
Ama tatlı zaten.
fazla geldi yani biraz daha fazla.
Ha bu arada pardon, şerbeti sormadım. Nasıl şerbet?
Şerbete bakmadım hiç.
Anne lütfen konuş.
Bakınız lütfen menüye dair. Tülay Hanım, siz nasıl buldunuz şerbeti?
Çok güzel.
Çok güzel, afiyet olsun.
Gerçekten çok güzel.
Teşekkür ederim.
Emiliye Hanım, sen tatlıyı beğendin mi?
Şerbeti güzel. Evet, birazcık bana fazla tatlı geldi.
Şekeri fazla geldi, anladım.
Evet, şeker fazla geldi.
Çilekli şerbet nasıl tarçın? O güzel diyorsun.
Güzel olmuş. Güzel olmuş.
Bu arada Serpil Hanım'a döneyim.
Evet, şerbetimiz çok güzel.
Efendim, buyurun. Evet.
Gerçekten tadını çok sevdim.
Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Kabak tatlımız da dediği gibi biraz fazla şekeri var.
Şekerli.
İşte bu normal normal kabak
Biraz daha az olabilirdi. O tercihe bağlı zaten şeker.
Hı.
tatlısına göre biraz daha bol şerbette piştiği için hani internette
Şekerli. Biraz daha ağdalı bir tatlı, evet.
Ha.
bakarsanız hani benim yaptığımın 3 katı bir neredeyse şerbetin içine kabaklar atılıp pişiyor.
Canım benim.
Evet.
Bir saniye.
Kibarlaşmanın hiç anlamı yok. Neyse onu konuş. Dobra dobra söyle.
Yani
Dobra dobra söylüyorum, biraz fazla şekerli.
Evet.
Ya bir de
Değil mi?
yok,
tatlı yiyoruz arkadaşım.
He.
üzerindeki
Çok,
Tatlı olacak zaten.
kesinlikle olması
evet çok
Tatlı
gereken bu,
şekerli.
yiyoruz.
inanın.
Bir de üstüne tahin.
Hı.
Yani Aydın'ın neresine giderseniz gidin
Evet tatlı.
Evet, beğenmek zorunda mısınız her şeyi?
inanın aşağı yukarı böyle bir kabak tatlısı yersiniz. Üzerindeki tahinini bile özel getirttim ki tatlıyı bir tık kesmesi için. Çifte kavrulmuş, daha keskin kokulu bir tahindir.
Peki çilek şerbeti nasıl?
Ve yani sizinkini
Gelin hanımcığım hala uzun uzun
Biraz
kesinlikle kabul edemiyorum.
izahatlar veriyorsun. Bak kendini yorma, uzun uzun izahatlar
Efendim?
Ama tamam da şimdi
veriyorsun.
Yani hanımefendi çok özür dilerim.
Az ve öz diyoruz.
Adınız Şengül'dü sanırım.
evet.
Yani sizi tenzih ediyorum. Çok çok özür diliyorum ama hani Şengül Hanım o kadar farklı bir şeyle geldi ki mecburen kendimi savunmak zorunda
Şu kabak yemeğine benzetince.
Ama
kaldım.
Yok, ben hiç kabak yemeğine
gerçekten öyle yani.
Hani sizi tenzih ediyorum
benzetmedim. Kabak. Ama
Yani
lütfen.
yöresel.
hayır, yemek dediğim ezildiği için.
Yöresele hiç lafım yok.
Ezilmiş ya, o yüzden dedim.
Ama
Bir
Ama ince ince
lokum
de tamam zaten
doğradığı için
gibi olması lazım.
şekeri basmışın içine,
ince deniliyor yani.
şimdi
üstüne de bir de tahin koyunca artık yani gerçekten
Tahin tatlı değil ki, çok keskin bir tahin. Çifte kavrulmuş ve Konya'dan özel geldi.
işte keskin zaten, ondan keskinliğinden yenmiyor bir tanem.
İşte tatlıyı bir tık
Siz
Bak bu
kesmesi lazım.
beğenmemek şeyiyle gelmişsiniz.
şekerli, şerbetin de şekerli, bunu nasıl yiyebiliriz? Aynı bu şeker, bu şeker.
yok, buna laf yok ama gerçekten çok güzel.
Ama ben size ilk başında da sordum.
Aa, bir saniye, siz çilek şerbeti beğenmediniz mi?
Yo beğendim. Hayır beğenmedimden değil.
Ama o da tatlı, o da tatlı diyor.
O da tatlı, o da tatlı diye.
Ben size en başında evet
Beğendim, beğenmedim değil. Bak şerbetin çok güzel.
Tamam.
geldiğinizde o yüzden dedim ki şerbetimi tatlıyla birlikte servis etmek istiyorum ama arzu ederseniz şimdi de getirebilirim dedim.
He. Evet.
Herkes numara yapıyor, onu da biliyorum
Yani tatlı tatlı
Kim
yani.
istemiyorum, önden getir de
numara yapıyor?
Hiç de öyle bir şey yok.
diyebilirdiniz.
Gerçekten güzel olmuş.
Arkadaşlar.
Hayır.
Yöresel Aydın.
Vallahi gerçekleri söyleyin.
Ben şu an fikrimi söylüyorum. Gerçekten beğendim. İnce ince doğru da erimesi çok normal. İnce.
Yani evet.
Ne alakası var? Biz buraya kabak tatlısı yemeye geldik.
Bence öyle yani.
Ne alakası var?
Ama yöresel diyor
Aydın usulü kabak tatlısı.
Tamam yöresel de bak bu kadar şeker olmaz ki gülüm kabak tatlısında.
gelin hanımımız yani. Ama tatlı.
Yani şimdi
Tatlı diyor. Tamam tatlı biz de yapıyoruz o tatlıyı ama bu kadar şeker basmıyoruz tatlının içine.
Bir saniye, Nurhan Hanım bir şey söylüyor.
Bence kıvamında.
Nurhan Hanım'ı dinleyelim.
Siz şimdi Ankara'dan geldiniz.
Evet.
Siz de Ankara usulü şey yapacaksınız. Tatlısını yapacaksınız diyelim.
Vallahi.
Diyelim yani yemek yapacaksınız.
Ya da olabilir.
Evet.
Belki bizim ağzımıza uygun olmayacak yani.
Olmayabilir. Tamam sen de o zaman tartışırsın.
Hayır.
Olmayabilir.
İşte sizin de ağzınıza uygun olmadığı için siz bu kadar tartışıyorsunuz.
Şimdi çok özür dileyerek bir şey sormak istiyorum bütün annelerime. Öncelikle kusura bakmayın, yanlış da anlamayın. Siz evde kabak yemeğini böyle mi yapıyorsunuz? Ben kesinlikle böyle bir kabak yemeği hayatımda yapmadım.
Ben yapacağım. Kıymalı tahinli kabak yemeği yapacağım. Deneyeceğim bakayım nasıl bir şey
Yani kabağı
Canım
çıkacak ortaya.
asla ince...
benim, ben yemek derken beni bir dinler misin? Bir sus da bir dinle. Hiç dinlemeyi bilmiyorsun ki sen.
Tamam ama siz soruyorsunuz ve cevap vermem lazım.
Bir susar mısın canım benim? Bak sen bir sus bir dinle.
Siz soruyorsunuz.
Kabak yemeği derken ben senin bu kabağın eridiğine dedim. Yemek.
İyi de tam da ben de onu soruyorum işte.
Ha bu eridiğine yorum yaptım.
Kabak yemeğinde kabaklar iri iri doğranır.
Ben sen kabak yemeği yapmışsın demedim. Yanlış anlaşılmasın.
Şimdi bakın siz diyorsunuz ki aynı kabak yemeğine benzemiş.
Ama sen hiç dinlemesini bilmiyorsun ki.
Neden?
Bana bir söz hakkı verir misin?
Ben sizi anladım da size anlatmaya çalışıyorum yani.
Dinliyor gelinim ama siz daha üstüne tekrar aynı şeyi
Anladım. Siz ısrarla aynı şeyi
Ama ben
ısrarla söylüyorsunuz.
söylüyorsunuz.
mecburum ona yorum yapmaya.
Tamam, siz yorumunuzu yaptınız. İzin verirseniz ben size açıklayayım. Tek tek gidelim.
Peki, açıklandı diye düşünüyorum yeterince.
Evet.
Çünkü şimdi çok önemli bir noktaya geldik. Haftanın ilk açık oylaması için hazırız. Buyurun gelsin puanlar.
Kedi yavrusu gibi, yeni gelin gibi. Ya biraz konuş, bir şey söyle ya, bir şey söyle. Ama efendim hala ya kabak tatlısını eleştiriyor. Kabak yemeğine benzemiş diyor. Kadın hala kalkmış sizin damak tadınız diyor ya. Ben konuşmak zorunda kaldım yani. Keşke çatır çatır beni savunsaydı da ben bir adım daha geride, daha naif, daha kibar kalsaydım. Bu sefer hepsinde şimdi daha cazgır gelin olarak görecekler. Halbuki hiç alakası yok. Savunmayayım mı yani? Kabak tatlıma kabak yemeğine benzemiş diyor. E ben böyle sessiz sakin kalıp siz bilirsiniz mi diyeyim? Tabii ki savunacağım. Yani sonuçta bilemiyorum, bugün ilk gün puanları da verecekler. En az 6 bekliyorum. Yani normalde 8 ve üzerini bekliyorum. Ama bu yaptıkları yorumlara istinaden en az 6 bekliyorum. Eğer 6'nın aşağısında verirlerse kaynanamdan 4 gün çekecekleri var. Hiçbirine 6 bile verdirmeyeceğim. 1, 2, 3, 4 verip bitirecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.